Netcad verisinin dgps aktarılması. Öncelikle tabaka sistemimizi sadeleştiriyoruz. Bize şimdilik Adano, Parsel No, Parsel ALN, Maliye tabakaları yeterli. Onun dışındaki tüm tabakaları kaldırıyoruz. Özellikle tabakalarda et, nokta, virgül, Türkçe karakterleri kaldırıyoruz. DGPS'te rahat görülebilmesi için zemin rengini beyaz seçersek daha da rahat bir görüntü alabiliriz. Ona göre de çizgilerin renklerini ayarlayabilirsiniz.
Selam. Seni böyle görmek ne güzel. Ben konuşayım.
Özellikle dikkat edeceğimiz konu parsel ALN haricinde parsel No ve Adano'yu almamız. Çünkü DXF'e çevirdiğimiz zaman parsel ALN'nin içindeki yazı tabakaları gitmektedir. Onun için mutlaka parsel No ve Adano olacak. Bu datayı DXF'e çevirmeden önce özelliklerinden projeksiyonunu kontrol ediyoruz. ED 53 derece. Tamam. Bir de proje düzenleden kullanılmayan tanımları temizle.
Biz aslını istemişiz ama
Şimdi datamız hazır.
Kararı falan göndermemişler.
Bunu D'nin altında
Verelim demişler bize.
Kararın aslı olarak. Tamam, aslı.
yine Türkçe karakter kullanmadığımız bir klasöre aktarıyoruz. Farklı kaydet.
Bir
DWG DXF seçiyoruz. Aynı ismi kullanabiliriz. Nokta DXF.
Aslı.
Onu göndermişler.
Karar. Başka bir şey yok. Teknik. Bütün teknik şeyler.
Burada özellikle AutoCAD 2000'i kullanırsanız sorun yaşamıyoruz.
Bu aslında Tarım İl Müdürlüğü'nden alıp hepsi gönderilmiştir. Gereğinin yapılması diye yazılmış.
Şimdi DXF datamız tamam. DXF'te sorgulama yapmak imkanımız olmadığı için ayrıca maliyeye ait parsel ALN'leri KML yani Google Earth verisi yapmamız gerekiyor sorgulamamız için. Bunu Google Earth'e gönder demeden önce de özelliklerinden Kontrol ediyoruz. 3D. Şu mutlak yerine zemine bağlı olmalıdır. Bunu da gönder. Google Earth'e. KML datamız da hazır. Netcad'in üstüne geliyoruz. Sağ tuş Save as ve farklı kaydet. Bunu KML yapıyoruz. İsmini yukarı Mahmatlı, yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. Maliye. Tamam. Şu anda hem DXF datamız hem de KML datamız oluşmuş durumda. DXF, KML uydu fotoğrafı da koyacağımız için buraya daha önceden direktörün içine uydu fotoğrafını ECV datayı da koymamız gerekir. Şimdi MobileGIS Pro programını açıyoruz. İlk önce DXF açıyoruz. Projeksiyonu mutlaka tanımlamalıyız. Yoksa başka yerlerde çıkar. ED50 Kırıkkale için 3 derece 33 uygula. Datamız geldi. Bunun üzerine de KML datamızı açıyoruz. Yukarı Mahmatlı Maliye. Projeksiyonunu tanımlamıyoruz. Burada bunun üzerine KML normalde coğrafi. Fakat ED 53 dereceye göre program onu çekiyor. Şu anda maliye tabakaları da farklı. Kapalı alan olarak geldi. Bunu yapmamızdaki maksat DGPS'te sorgulama yapmak, navigasyon aplikasyon için sorgulayabilmemiz için bu KML'yi kullanıyoruz. Dikkat ederseniz burada şu DXF data, şu da KML'den gelen data. Buradan istediğimizi sorgulayabiliyoruz.
Şimdi tabaka sıralamasında bunu bir yukarı alıyoruz. Yani alta getiriyoruz. Bunu kaydediyoruz şu anda. DGPS'te görünecek isim bu MPV dosyası. Bunu da yine Türkçe karakter kullanmadan Kara Mahmatlı ED50 3 derece 2014 2015 veya sadece bu kadar da yazabiliriz. Kaydet. Tamam. Bunun altına uydu fotoğrafı da koymak istiyoruz. Aynı direktöre ECV datamızı koyduk. Proje aç. Bunda da ECV bunun üzerine açıyoruz. Kırıkkale uydu ECV aç diyoruz. Bu da projeksiyon aynı. Tamam. Burada da sıralamada uyduyu en alta getiriyoruz. Şu anda verimiz hazır. Kapalı alanlar uydu fotoğrafını üstünü kapattı. İstersek görünürlükten kaldırabiliriz bu tabakayı. Veya kapalı taramaları kapatırız. Dışını kalın yapabiliriz. Şuradan kaldır diyoruz. Bu alan taramalar alanla ilgili. Şura çizgilerle, şurada yazılarla ilgili. Hatlara geçiyoruz. Hatları da daha kalın renkte seçebiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi rengini de değiştirebiliriz. Sarı yapalım.
Daha şimdi görünürlüğünü arttırmış olduk. Datamız hazır. Bu datayı en son kaydet diyoruz. Şu anda datanın yüklendiği klasöre geçiyoruz. Şimdi burada bu klasörün içindeki tüm verileri SD kartın içinde harita klasörüne yüklemeliyiz. Burada KML'yi, DXF ve NCZ datalarını atmamıza gerek yok. Onun dışındaki tüm verileri harita klasörüne atacağız. Kopyala diyoruz. Biz daha önceden tanıttık makinayı. Storage kartın içinde harita klasörünün içine sağ tuş kopyala. Bu zaten daha önceden kopyaladığı için ben bu kopyalamayı yapmayacağım. Bir de attığımız datanın makinede görüntüsüne bakalım. Bunun için attığımız Cherhost diye bir program var. Dosya var. Buna bastığımız zaman makinayı görebiliyoruz içerisini. <clears throat> MobiGIS programını çalıştırıyoruz. İş aç. Yukarı Mahmat'la.
Görüntümüz geldi. İsterseniz tabakalardan, görünürlükten uyduyu kaldırabilirsiniz. Taramaları kaldırabilirsiniz. Şimdilik dursun. Örneğin aplikasyon yapılacak. Aplikasyon. Şu tablodan Karamanmatlı oradan hangi ada parseli istiyorsak, bu işte KML'den dolayı gelen datamız. 144'e 1 diyelim. Okay. Şimdi önce bunun hiç yerini bilmediğimizi varsayalım. Bunu navigasyonla da buraya gidebiliriz. Şu en baştaki navigasyon işaretine basıyoruz. Buradan iGo programı açılıyor. Bul. POI bul. Adres çevresi. Şurada noktayı işaretliyoruz. Oklardan ilerliyoruz aşağı doğru. Mobilgis KML datasını basıyoruz. 144'e 1 burada görünüyor. Bastığımız zaman şu sağ alttaki noktaya yönlendir tuşuna basıyoruz. Şu anda çıktı. Hedef olarak ayarla dediğimiz zaman hiç bilmediğimiz bir parsele bulunduğumuz yerden oraya götürür şu andan itibaren. Oraya yaklaştıktan sonra daha detaylı aplikasyon içinde programdan çıkıp normal programın ekranına geçiyoruz. Oradan aplikasyon işlemine devam edebiliyoruz.
Bir de dosyadan yeni katman üretip buradan biz katman üretmiştik. Eğer herhangi bir noktayla alım yapacaksak yine ölçümdeki nokta alımından bulunduğumuz yerde şu tuşa basarak en baş sol baştaki nokta alımı yapabiliriz. Bunları da tekrar Netcad ortamına taşıyabilmek için yine menüden dosya, dosya ver. Şurada NCN, Netcad NCN dosya datası koordinat sistemi dönüştür diyoruz. Tamam dediğimiz zaman şu anda dönüştürdü. Yine harita klasörünün içinde o NCN dosyasını masaüstüne alarak Netcad'te rahatlıkla çalıştırabiliriz. Dosya programı kapattan da çıkıyoruz. Bir de Netcad'ten dgps aktarımda dikkat edilecek noktalarla ilgili bir Word belgemiz var. Netcad'teki tabakalarda Türkçe karakter ve et işaretiyle başlayan tabakalar boşluk, nokta, virgül olmayacak. Projeksiyon kontrolü yapılması gerekiyor. Projeksiyonla data birbirini tutacak. Proje düzeninde de kullanılmayan tanımlar temizlenmesi gerekiyor. GPS'te tabakaların daha iyi görünmesi için alt fonun beyaz yapılması, çizgilerin buna göre seçilmesi gerekiyor. Ve fazla tabakaların ayıklanması lazım. Biz şu an için Ada No, Parsel No, Parsel ALN, Bina Mali ALN tabakaları kullanıyoruz. Bunlar yeterli. Özellikle dikkat edilecek nokta parsel ALN'lerde parsellerle ilgili yazılar da gelmekte. Fakat onlar DXF'e çevrildiğinde kayboluyor. Dolayısıyla parsel ALN ile birlikte parsel NO'ların da ayrıca yazı olarak bulunması gerekiyor. Ada ALN'ye gerek yok ayrıca. Ada NO'lar yeterli.
Netcad'den DGPS'e 3 ayrı data atıyoruz. Biri DXF, biri KML, biri de ortofoto datalarımız EC veya TIFF dataları. KML datasının özellikle mali ile ilgili ada parselleri DGPS'e sorgulama yapabilmek için ve o tabakalar ile ilgili görüntü özelliklerini değiştirebilmek için istiyoruz. DXF datada sorgulama, arama, bulma yapılamıyor. Ayrıca DXF datasının koordinat sistemi ne ise MobileGIS Pro'da onu tanımlamalıyız. KML üzerine eklemeliyiz. KML normalde coğrafi olduğu halde DXF datanın koordinat sistemine göre gelmektedir. Son olarak DGPS ile ilgili datamızda mutlaka D'nin altında Türkçe karakter kullanılmadan açılan klasör içerisinde olmalıdır. Klasörün içine kopyalanırken de DGPS klasörü kopyalanırken DXF, KML, NCZ verilerinin göndermesine gerek yoktur. Teşekkür ediyorum.
Bitti mi galiba?